Et la nuit, je pleure des larmes.
Hello my friends ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yine ben Ebru. Bugün sizlerle birlikte odamdaki random şeyleri, bazı şeyleri boyayacağız. Çünkü neden olmasın? Çünkü canımız sıkılıyor nasılsa. Zaten bir uğraşım da kalmadı gidecek gelecek. O yüzden kendimi sanata veriyorum. O yüzden bugün boyayacağımız şeyler şu şekilde düşündüm. Aynam, adını hala koymadığım kafa, bir de birkaç daha boyamam lazım olan, onu da bu videonun arasına sıkıştıracağım şeyler var. O yüzden ilk boyayacağımız şeye gidelim. İlk önce boyayacağımız yer aynam. Aynamın şurasına bu şekilde şey çizmek istiyorum. Gökkuşağı. O yüzden ilk önce gökkuşağı çizeceğiz. İlk önce yapacağım şey şuraya beyaz kat atmak beyaz boyayla. O yüzden şansımız bol gitsin. Öyle bir kelime vardır ama şu ankini bilmiyorum. O yüzden
I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind. I'm
beyaz katı attık şimdi. O yüzden birazcık kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra olabildiğince gökkuşağı renklerini yapmaya çalışacağız. Şimdi 3 renk boyamı hazırladım gökkuşağı olsun diye. 7 boyayı buraya sığdırmaya çalışacağız. Fırça ince, kırmızı, turuncu, sarı olacak. Başlayalım.
Me and that you say I'm sorry, baby. Please, puppy, I'm trying to be ultra mega happy and show you my smile and send you my feelings. And fuck, it is so hard being so damn far. I guess I'll just stay here and stay singing in my car. I'll sing in my car. 'Cause I've been dreaming about you. Ooh. And I've been wishing I was next to you. Ooh. And I've been dreaming of us. Oh.
Yeşili yaparken heyecandan birazcık elim titredi. Diğerleri de o kadar çok titremedi ama turuncu birazcık bozuk geldi gözüme. Ama diğer türlü sonradan düzeliyor. Ve şöyle diyeyim size, ben kenarlardaki beyazları falan temizledim. Hatta 7 renk yerine 6 renk yaptım. Şu içte gördüğünüz yamuk beyaz var ya, bakın iyice bakın. İşte o yamuk beyazı birazcık sildiğimi düşünün.
But I've been waiting on you. Ooh. I've been waiting for you to tell me those three <laughs> Too, 'cause I've been hoping it's true. Ooh.
Aha, bahsettiğim yere geldik işte. Oradaki fark ettiniz mi? Beyazlığı silmişim birazcık. Böyle çok tatlı oldu ama belki ileride altına beyaz bulut falan ekleyebilirim.
İlk boyayacağımız yer bitti. Saçımı topladım çünkü birazcık hava sıcak ve ben terledim birazcık. Ama böyle oldu. Bakın elimden çıkıyor. Fışk. Komikti. Bu kadardı burası. Şimdi bunu boyayacağız galiba. Bilmiyorum. Tatlı oldu ama. Şimdi şey yapacağız. Şu kafayı şu şekilde boyayacağız. Tabi siyah olmayacak. Ben... Aa, dudağıma boya bulaşmış. Siyah olmayacak. Ben şey yapacağım işte. Başka başka renklerle kafasını boyayacağım. Buraları aldırış etmeyin. Bizim için önemli olan yüzü. Mua. Şimdi yapacağım ilk şey bunun yaptığının aynısına şu kafasına aynı şeyi yapmaya çalışacağım. Bileğime kuvvet. Başlayalım.
Baby, please, puppy, I'm trying to be ultra mega happy and show you my. And I've been thinking this is not a need or a must, but I've been waiting on you.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Bakın kafasını boyadım. Bunun kafasını boyadım. Burnunu boyadım. Siyah nokta gibi duruyor alnındakiler ama değil. Burada ay var. Bir de aynam var. Bakın. Ayna. Aynayı da boyadım. Bakın ben de varım. Adı ne onun? Bu videoyu şu an saat 2-3 saat falan geçti çünkü havuzdaydım. Ve çekmeyi unuttum. Ve o yüzden biraz geç kaldım. Gerçi siz bunu bilmiyordunuz. Bilmenize gerek yoktu. Ama olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun adını ne koyabiliriz sizce? Buna da karar verin. Aşağı yazın. Bunun adına bir şey koyalım artık. Sizi çok seviyorum. London, goodbye.
Too. Feels like it up and flew so far away.